Arkadaşlar bugün üzücü bir haberle karşınızdayım. Ben Melon Stumbox'u bırakıyorum çünkü e, eskiden böyle tuşlar vardı. Mesela E'ye basarak zamanı e, şey yapıyordum. Yavaşlatıyordum. Boşluğa basarak. Aha. Sadece boşluk çıkıyor. Boşluk da çalışmıyor. Melon Stumbox'u bırakıyorum maalesef. Üzgünüm, bırakıyorum. Hatta de, diyorsunuz ki senin modların nerede? Modlarım da gitti bakın. Diyorsunuz ki belki modların yüklenmesine izin vermemişimdir. Alın. <clears throat> Melon Stumbox'u maalesef bırakıyorum. Ama eğer ki bu sorun çözülürse bırakmayacağım. Eğer ki bu sorun çözülürse bırakmayacağım. Ama yüzde yüz çözülemeyecek. Silip yükledim, yine olmadı. Maalesef Melon Stumbox'u bırakıyorum ama diyorsanız ki abi lütfen bağırma. O zaman Melon Stumbox videolar kalitesiz olacak arkadaşlar. Seçim sizin. Seçim sizin arkadaşlar. Melon Stumbox'u bırakayım mı yoksa Melon Stumbox videoları az da olsa dandik mi olsun? Bunu yorumlara yazın.